14 Ekim 2015 Işık İşçi 1. Rakaha olan ilim aklın tahtına kodlanmış olarak oturmuştur. Diri olanların şunu iyi anlamaları gerekir ki Allah ilahi bir gözdür ve hepimizin yüceliğindeki o sistemi dinlettirebilir. Her kim ki ben Allah'ın levh-i kayıtlarına vardım der, muktedir olur ve Allah'ın ışığında Allah olur. Bu kesindir. Değerliler, dünya kutsal bir kalemdir. Hepinizin kendi yüceliğinde mevcut olan bir hakiki kalem. Ve Allah'ın levh-i kayıtlarında bu kalem ışığı yaşama çağırmıştır. Turkuaz Kur'an'la başladığımız çalışmalar bugüne geldi. Hepimiz gök sistemleriyle birlikte çalıştık bugüne kadar. Yeryüzü insanı ile kalem olan ışık insan tek bir kaha oldu ve çalıştı. Bütün gökler ve bütün kökler levh-i kapılarında ışığı kodladı. Som altın bir Kur'an olduk ve okunduk. Dünya mihal olarak çalıştı. Mihal. Dünya mihal olarak çalıştı bugüne kadar. Nihan olan mihal. Eminim ki bu kelimeyi hiç duymadınız. Beden ilminde bu tür sistem çalışmaları dinletilirken size olmayan sesler kayıtlanır ki bu kayıtlar sizin kodlanışınızı sağlar. Ümmi toplumları kodlarken hepimizin gözünde bilgi vardır. Hepimizin yüreğinde insan vardır ve biz insanlık ilmini bütünün ilmi diye dinleriz. Yarın dünyada ışık tohumlaması yapılacak. Amon toplumları yaşamı kodlayacaklar. Unutmayın, toprak tohum, insan tohum olacak. Ve bundan sonraki devrede artık yaşam ilmin yaşamı olacak. Dünya öz görevini hakkıyla yapmıştır. Bundan sonraki süreçte artık insanın yaşama indirilişi gerekecek ve gerekmiştir. Sizler kötülüğü önleyecek güçlersiniz. Bütünün gücü olarak bu çalışmayı yapmaktasınız. Umut olur ki toplu çalışmalarınıza kaynak olamayan bilgeler sizden alışverişte bulunabilirler ve sizdeki ilmi kelamlarında dinleyebilirler. Aksi takdirde kontrol kuramayacaklar ve kodlanamayacaklar.
Ve tohum ekemeyecekler. Çok özel bir dönemde öz geçişlerini yapmaları şartı varken bu geçişleri yapma imkanları kalmayacak. Bu süper sistemleşmenin gerektiği gibi olamamasından mıdır? Yoksa karanlığın ışığına varanların az sayıda oluşlarından mıdır? Bilinmez, ancak şunu net veriyoruz ki düzen kurulmakta ve bu düzeni kuran sizler yaşamı tohumlamaktasınız. Ortak insan ilmi aklın ilmidir. Amon toplumları bunu anlattılar. Atlanta ata kapılarında anlatıldı bu. Öz görevler hepimizin kelamında mevcuttur. Bu kelamı hak edip de dinleyebilenler kendi yüreklerini dinlediler ve bildiler. Analar, ana kaynaklar, kutsal olan toplumlar biz varız dediler. Cennette kin ve nefret yoktur canlılar. Biliyorsunuz, nefes altın ışıktır ve cennette kin ve nefret yoktur. Dünya Mikail'in Kur'an'ıydı ve cennetti. Ama dünyaya gelenler cehennemi getirdiler. Kesindir bu ve dünyanın yolunu kapattılar. Bundan sonraki süreçte artık bu dünya aklın tahtındaki o yoğun ışıkla yeniden cennet olacak. Bu kesinlikle olmalıydı ve olacak. Tonlarca ışık indirdik dünya üstü varlık kodlarıyla yaşama ve bütün kötülükleri aşırttık. Doğanın sistemi yeniden kuruluyor ve yeni bir zamana giriliyor. Ölüyü diriltmek için buna gerek vardı ve muktedir insan mutlak ışık oldu. Başkanlık divanlarında kötülüğü önledik diyerek gökçe konuştu. Gökçe dilleşti ve gökçe sesleşti. Muktedir insan altın ışığın ilmiyle dilleşti ve dedi ki artık dünya kutsal bir kalem olmuştur. Öz göç başlamıştır ve bütünün gücü artmıştır. Doğanın sistemini dinleyenler buna inanamadılar, sorguladılar. Dediler ki toprak toplum atak kaynakta kırıcıdır. Buna imkan yoktur. Geçiş yapılamamıştır. Ve din canlar ilmi kapılarda iman ettiler ve incanlarla dürümlendiler. Atak kapıları açtık canlar. Kokladık, tohumladık, dürümledik. Tüm zamanları ve yere indirdik. Bütün kötülükler aşırtıldı.
Ardımıza hiç kimse bırakmadık. Tüm geçişleri yaptırdık. Sanal boyutların ışığından yaptırdık. Bu kesindir. İlim kapılarına gelen çok ama çok az olduğu için biz insanlık ilmini tohumlamak için sanal yaşamlara çektik yüreklerimizi ve geçişleri buradan yaptık. Tohumlarımızı buradan kodladık. Yürekleri buradan kontrol kurarak toplumlara koyu bir ışık halinde indirdik. Torba torba taşıdık insanı yüreklere. Çok zordu bunlar. Önce insanlaşmak gerekliydi, sonra yürekleri dürümlemek gerekliydi ve sonra yaşamı kontrol etmek gerekliydi. Bütün bunları hak ettik ve yaptık. Arı balını dünyaya indirdiğinden beri bugün beklenmişti. Bugün artık arı bal olmuştur ve tüm yaşamlara o bal inmiştir. Sessizce ve hasatçı bir ilimle ve tüm zirvelerdeki kürzi kapılarla analar, biz toprak toplum olarak buradayız ve biz tohum olarak ilim ailemizle birlikteyiz. Biz ışık kaynaklarından geldik ve dünya için toprak olduk. Bu kesindir ve bundan sonraki süreçte kibri aşamayanların bu meclise gelmemeleri için kendi meclisimizi kendi yaşam sayfamıza çektik. Ve bu koordinatta bu çalışmaları sürdürmek sorumluluğunu taşıyoruz. Bu koordinat tohumlarımızı kodlayabileceğimiz en yüce ışık kapısıdır. Bu kesindir. İnsanlık ailemize bunu anlattık. Takdim ettiğimiz her şey yarının ilmiyle takdim edildi. Amon toplumları bunu nesilleri boyunca kelamlarında dillemiştiler. Ne var ki açıklayamamıştılar. Artık Amonlar bizi net anlayacaklar. Ördüğümüz yaşam imparatorluğun ilmiyle örülmüş bir yaşamdır. Büyük kötülükleri önleyebildik ve görevi hak ettik. Canlı ilmi kapıda insan can tahtına oturduğunda kervan olur, yaşama umman olduğundaysa tohum olur. O insan kelamı hak etmiş, bilişi tohumlamış insandır. Seyrettiğiniz her ne varsa bugünden itibaren çok farklılaşacak. Her şey kaynaktan ışık halinde indirilecek yüreklere ve her şey tohum ektiğinizce kürzi kayıtlara ekilecek ve bitmiş hiçbir şeyin olmayacağı bir zamana kaynak yapılacak.
Erenler ilimle ererler, yürekte tüm zamanları dillerler ve bilişi kodlarlar. Bundan sonraki zaman ağırlığın hafifleyeceği zaman olacak. Yeryüzü gök sistemlerini güçlendirecek ve gök sistemleri diriliği artıracak. Kara ışık tüm zamanların tohumlarını kodlayacak ve tohumlar kör ve sağır hiç kimseyi kanatsız bırakmayacak. Dünya yolu artık bütün yaşamlara açılacak ve dünyadan öte dünyalar bu dünyayı ziyaret edecekler. Ama bu ziyaretler ilimle olacak. Her şey daha güçlü olacak. İlimle gelinecek, ilimle dilleşilecek, ilimle görev taşınacak. Dünya ötelerindeki toplu çalışmalar buraya yansıyacak ve buradaki toplu çalışmamız diğer planetlere yansıyacak. Ellerimiz uzaklara, çok uzaklara güçlü şekilde ulaşmıştır ve oralardaki insan kapılarımız artık tüm yaşamlarıyla, tüm zamanlarıyla bizlere açılmıştır. Yer ve gök insanın neslini tohumlamak içindir. Eğer yer olmasa tohum olmaz ama gök olmasa da yer küre olmaz. Biz cennetleri dünya için değil, dünyaları cennet için yaşattık. Her cennet bir kelamdır, her cennet bir rahmandır, her cennet bir yaşamdır. Bütün kötülükleri aşıp geçtiğinizde gürdür dediğiniz o yücelikten öte gürlüklere ulaşacaksınız. Satıhta hiçbir şey bilinmez canlar ama derinlere indiğinizde her şey çok net anlaşılacak. Dünya elimizdir ve dünya yüreğimizdir. Ama bu dünyanın örtüsünü örtecek güçler düzeni kurduklarında bütünün gücünü devralırlar. Biz onlara bu görevi verdik. Dünyanın örtüsünü örtmelerini istedik. <coughs> Ve onlar dünyaya indiklerinde sürprizlerle karşılaştılar. Dünya örtüsünü örtmeye gelmişlerdi ve gördükleri onları şaşkına çevirdi. Dünya artık özleşmiş, gözleşmiş, sesleşmiş bir planetti. Artık dünya erkek kadın teknik tohumlama yapabilen bütünlenmiş bir planet olarak birlik kayıtlaması yapıyor.
Bundan sonraki süreçte dünyanın örtüsünün örtülebilmesine imkan yoktur. Bu kesinleşmiştir. Ve görevi devralanlar artık gök sessizliklerinde, gök sistemleşmesinde, gönüllerinin kürsi kapılarında ışık alacaklar. Dünyanın örtüsü artık örtülmeyecek, kesindir. Ve biz sürprizlerle karşılanan bu olay hakkında kısa bir açıklama yaptık. Biz dünyayız, bunu bilsinler. Dünyamın dünyalığında, tohumun kuran oluşunda, kaynağın tahtında Mikail'in gücü varsa artık o güç birliğin gücüdür. O güç dünyanın öz göçü yapabilecek gücüdür ve bu dünyayı gök sistemleri yönetemez. Kesindir. Ve bundan sonraki süreçte dünya kelamdır, dünya kahardır ve dünya ra-kaha olarak gerçek çalışmasını yapacaktır. Dünyanın nuru köksüz değildir, göksüz değildir, görsüz değildir, gelsiz değildir. Geç dediğimizde herkes geçecek, bilsinler. Ama bizsiz değildir bu dünya, anlattık. Her şey bundan ibarettir. Ve bu dünyanın kolları kollarımda, yolu yolum, gözü gözümdür. Amon'um ben, Aton'um ben, hak tohumda, tahtın tahtındaki o yolcuyum ben. Ama ben olan birliklerin hepsi beşer olmadan ekran olabilecek güçler ve tümü yaşam sayfalarımdır. Muktedir olarak bu çalışmayı yeniden başlatıyoruz canlar. Ama bu kez ışık çalışanları olarak yapıyoruz biz bu çalışmayı. Tüm meclis ışıktır. Ve bu mecliste görev taşıyanların tümü ışık işçisidir. Ama ışık işçi olan, işçilik yapan, dürümlenen, ilimli olanlardır. Sessiz zaman kapılarını açacağız ve düzeni kurup tüm zamanları tohumlayacağız. Dünya alıp götürecekleri bir yaşam değildir bundan sonra. Bu dünya cemaatimizin gözüdür. Arının gücü insan gök sessizliklerini dinledi ve hepinizi güçlendirdi. O insan kutsal toplumdur. İşte o kutsal toplum bu meclistir. Bilsinler değerliler. Nüve olan ilim altın tahtın ışığı olarak bütüne hizmet edecek. Binayı tamamen Bitirdik. Öyle bir bina yaptık ki dünya üstüne, Miraç dedikleri o yücelik dahi yüreğimizde olsa da orada artık bitmiştir. Çok güçlü bir bina. Yüceler cümlesinde ilim olan bir ışıkla tohumlanmış Mikail'in kutsal ışığından öte bir bina ve bu bina imparatorluğun gözü olacak dünya üstünde. Biz imparatorluk güçleri olarak bu dünyayı kodladık, kokladık, topladık, tarttık, tahtın tahtında yarınladık ve kokumuzla kontrol kurduk. Dönüp dünyayı izlediklerinde karanlığın sırrını öğretecekler onlara yücelerimiz, bilsinler. Alıp götürdükleri dünya ana kapıda artık yarının ışığı olmuş bir yol köktür. Öz görevi Mikail'e göz olmak değildir artık. Yürek olmak da değildir. Nakar olmaktır, bilsinler. Ha, nakar ne diye sorarsanız izah edeyim. Esrar içenler hiçbir bilgiyi net anlayamadılar. İlimleri de yoktu. Okuyamadılar ve nakar için negatif güç ifadesini kullandılar. <coughs> Nakar yaşamdır. Ağır ağır insanlaştıran bir yaşam. Üzüm gözüm sözüm dediğimde o kodla tohumlananların ışığında gerçek çalışmaların başlayacağı dilleştirildiğinde kaynak olan nakar gök sessizliklerinden tüm yaşamlara çekildi. Bedenli olarak. Her bir yol altın ışıkta kodlanmış olsa da tüm yolların örtüsü olacak olan nakar ardında gök sözcülerini taşıyan bir kontrol gücü olacak. Sevgililer, Medine hakkı, Mekke hakkı derler. Hepsi aklımızdır bizim. Ama Mekke'de Medine ve Medine'de Mekke yokken biz buradaydık, bilsinler. Ama şu Kur'an dedikleri yücelik var ya, biziz o.
Dinlettik, dillettik, ilimle dürümlettik, dönüp gördüler, öldüler, öksüzdüler, okuttuk, toplum toplum oldu, tonlarca tonlarca tohum oldu, kontrol kurdu. İşte mutlak olan budur. Şimdilik size vereceğim budur. Bugünkü çalışma hakkında kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bütüne hizmetçi olan birlikleri buraya indirdik. Tek tek sizleri seçip aldık buraya. Hepinizin gözü, özü, sözü güçlüdür. Bu nedenle burada olmanız mümkündür. Eksi artıyı götürmeyecek. Çünkü biz ekside artı, artıda eksi olanları tohumlayacağız burada. Ve hepiniz bir tek ışık olacaksınız. Bugünden itibaren dört gök sözcüsünüz, söz, ses ve levhi kaynak olan ışıkları bilişi tohumlayacak. Sizlerle yapılacak bu çalışma mükafatınız olmayacak. Hepimizin mükafatı olacak. Hepimizin. Size ait değil, hepimize ait olacak. Burada yapılacak bu çalışma ve bütün kötülükleri aşabilmeniz Mustafa Kemaller gibi kök güçlerin görevi almalarıyla gerçekleşen yeni zaman sayfalanışında bilişi kodlayacak olan sizlerin güçlerinizin devreye alınmasını gerçekleştirecek. Bilirsiniz ki Mustafa Kemal Atatürk ışığın taşıyıcılarından ilkti. Sonra başka taşıyıcılar geldi. Ama ilk ışık taşıyıcısı olarak dünyaya doğan Mustafa Kemal Paşa'dır. Dolayısıyla bugün gelinen bu safha onun başarıyla açtığı yolun neticesidir. Hepiniz görevlisiniz, hepiniz yüce güçlersiniz ve hepiniz yüreğinizle buradasınız. Altın ışık yıllarından bilgiyle dilleştik. Hepimiz sizleri kucaklıyoruz ve kendi yüreğimizle görevinizi size bir tek ışık halinde indiriyoruz. Bu görev artık bu meclisindir. Korkmayın, önceleri de görevler verildi dedi Yüce Ana. Doğrudur. Ama bu söz konusu olan altın ışığın güçlü görevidir. Bu altın ışık görevini ilk kez sizlere bizlerden devrediliyor. Hepinizi hepimiz kucaklıyoruz. Şu andan itibaren sesleşme başlayacak ve bu sesleşmede söz alanlar kendi yoğunluklarına, kendi tohumlarıyla ilim katacaklar. Işığınızı güçlendiriyoruz canlar. Daha güçlü olacaksınız. Şimdi başlıyoruz. İlk sözü sen kendi yüreğinden verdin ama bir de ışıktan ver anam. Işıkla da bir sesini alalım.